Bu hikayede yanan ben oldum.
Evet arkadaşlar, geldik yedinci sorumuza. Olasılığı tanımını yapmış. Olasılık bir olayın olma olasılığı istenen durum bölü tüm durumlardır diyoruz. Evet, tablo birde diyor cebirsel ifadelerin her biri tablo ikideki cebirsel ifadelerin her biriyle diyor ayrı ayrı çarpılıp sonuçları diyor e, her sonuç birer kağıda yazılıp diyor boş bir torbaya atılıyor. Tamam. Evet, şimdi burada bunlar çarpılıyormuş. Evet, rastgele seçilen diyor bir kağıdın diyor cebirsel ifadenin tam kare ifadeye özdeş olma olasılığı nedir? Şimdi bir kere tam kare olması için ne olması lazım? İki sayının aynı olması lazım. Yani A ile A'yı çarparsam A kare olur. Yani tam kare olur. Şu sayıların aynı olması lazım. Şimdi o zaman ben ne yapabilirim? Mesela bunu bununla çarparım. Bununla çarparım. Bunu bununla çarparım. Doğru mu? Yani üç durum var burada. Peki başka? Bunu bununla çarparım. Bununla çarparım. Bununla çarparım. Yani bunun içinde üç durum var. Peki başka? Bunu bununla çarparım. Bununla çarparım. Bununla çarparım. Yani bunun içinde nedir? üç durum var. Yani benim olasılığım toplam durum nedir? dokuz değil midir? Bak bu bununla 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 ne oldu? üç durum var. Bunun için üç durum var. Bunun için nedir? üç durum var. Yani toplamda dokuz durum var. Peki şimdi bunun ne olması lazım? Tam kare olması lazım. Peki x eksi iki var. Burada x artı iki var. Aynı olan var mı? X eksi iki var mı? Burada yok. O zaman bu olmaz. X eksi üç ile bunları çarparsam olur mu? Olmaz. Ama x artı dört ile bunu çarparsam olmaz. Bunu çarparsam olmaz ama bunu çarparsam olur bakın. Tamam mı? Yani x artı dört ile x artı dördü çarparsak yani tam kare olur. Yani x artı dördün karesi olur. Doğru mudur? Tam kare. Evet. Dolayısıyla yani istenen durum nedir? Bir tanedir. O zaman bizim olasılığımız nedir? bir bölü dokuz olacaktır diyoruz. Geldik diğer bir sorumuza. Burada diyor ki hedef tahtasına diyor her daire dilimi diyor kırmızı ve beyaz olmak üzere diyor iki bölmeden oluşmuştur diyor. Hedef tahtasına diyor yapılan atışlarda beyaz bölgeye isabet eden diyor atışlar o dilimdeki sayının kendisi kadar. Bak burada beyaz bölüme atış yaptığımız zaman orada yazan puan kadar puan alıyormuşuz. Kendisi kadar puan alıyormuşuz. Peki kırmızı bölmeye atış yaptığımız zaman o dilimdeki diyor e, sayı tam kare ise diyor karekökü kadar, değilse diyor kareköküne en yakın sayı kadar değer alıyormuş. Hmm, o zaman biz şöyle yapalım.
Şimdi şurada şöyle hesaplayalım. Mesela buraya atış yaptığımız zaman buradan kaç puan alacak? Beyaz bölüme atış yaptığımız için bir puan alacağız. Ama kırmızıya atış yaptığımız zaman kaç alacağız? Kök bir atış yapacağız. Yani kök bir kadar puan alacağız. Kök bir nedir? bir demektir. Peki ee, şurada e, şöyle yapalım. Kaç tane sayı var? sekiz tane sayı var. Şöyle yazalım. Mesela kök bir, kök iki, kök üç, kök dört, kök beş, kök altı, kök yedi, kök sekiz, kök dokuz diyelim. Şimdi kök bir dediğimiz nedir? Yaklaşık olarak zaten kök bir tam karedir, bir demektir. Kök dört nedir? iki demektir. Kök dokuz nedir? üç demektir. Peki şimdi bunlardan bak, arada ne var? Kök iki var, kök üç var. Bu kime yakın? bire yakın. O zaman bu yaklaşık olarak ne alır? bir puan alır. Bu yaklaşık olarak kim alır? Bu da iki puan alır. Neden? Bu buna yakın bak. Şimdi şunlar tam kare. Bunlar tam kare ise bunun ortası neresi? Burasıdır. Doğru mu? O zaman bunlar bu buna yakın, bu da buna yakın. Şimdi bunun ortası nedir? Ortası burasıdır. O zaman bunlar dördün olduğu, yani iki puan alacak. Bu da iki puan. Bu da iki puan. Bunlar da nedir? Buna yakın. Yani bu da üç puan alacak. Bu da üç puan alacak diyoruz. Doğru mudur? Peki şimdi o zaman yazalım biz buraya. Şuraya kalemi kırmızı, başka bir kalemle yazalım bunu. Şimdi mesela bir yazdığımız zaman buradan bir puan gelir. E yaklaşık değeri kök birin yaklaşık değeri de birdir. Peki topladığımız zaman buradan kaç puan gelir? iki puan gelir. Çünkü burada toplamı diyor herhalde. Hedef tahtasına diyor iki atış yapan diyor. Atıcının atışları hedef tahtasına aynı dilimdeki farklı renkli e, farklı renkte olan bölgeleri isabet etmiştir diyor. Aynı dilimdeki farklı renkteki bölgeleri isabet etmiştir. Buna göre diyor atıcının aldığı puan diyor olamaz diye söylüyor. Şimdi o zaman ne yapacağız? Burada bir puan, burada bir puan, iki puan almışız. Doğru mudur? Şimdi bunları hesaplayalım. Burada ikiye attığımız zaman iki puan alacağız. Peki buraya attığımız zaman buradan da bir puan gelir. Yani toplamda ne olur? üç puan almış oluruz. Peki buraya geldik. üçe atış yaptığımız zaman üç puan alırız beyaz bölgede. Burada kaç puan alırız? iki puan alırız. üç ile ikiyi topladığımız zaman ne olur? beş puan almış oluruz. Peki buna baktım. dörde atış yaptığımız zaman dört olur. Peki dördün karekökü nedir? iki puan buradan gelir. Topladığımız zaman altı puan da burası olur. Peki beşe atış yaptığımız zaman beş puan gelir. Bu kırmızıya attığımız zaman buradan iki puan gelir. beş iki daha ne yapar? yedi puan yapar diyoruz.
Şimdi buraya altı puan gelir. Kök altı nedir? Bu da iki demektir. Kırmızıya attığım zaman da iki puan gelir. Totalde kaç puan olur peki? sekiz puan olur diyoruz. yediye attığımız zaman yedi puan gelir. yedinin karekökü nedir? üç puan gelir. Yani topladığımız zaman buradan da on puan gelir. sekiz attığımız zaman sekiz puan gelir. Peki sekizin karekökü nedir? Kök sekiz. O da yaklaşık olarak üçe yakın olur. Yani toplamda bu bölümden on bir puan gelir. Atıcının attığı puan diyor olamaz diye söylüyor. Şimdi üç puan olabilir mi? Olabilir. yedi puan olabilir mi? Olabilir. dokuz puan olabilir mi? dokuzu burada göremedim. on bir puan olabilir mi? on bir puan olabilir. Yani hangisi olamaz diyor? dokuz puan olamaz diyoruz arkadaşlar.